Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni bir mekanik geldi. Ona bakacağız. Ayrıyeten arkadaşlar Messi PUBG Mobile yapımı 35 günlük forma nasıl alabilirsiniz? Onu göstereceğim. Ayrıyeten yeni etkinlikler var. Onların hepsini beraber bir inceleyeceğiz gençler. Şimdi ondan önce arkadaşlar biliyorsunuz Royal Pass'ın gelmesine çok az bir süre kaldı. Ayın 19'unda M17 Royal Pass geliyor. Şuradan bir çıkalım abi. Yine yorumlar kısmına arkadaşlar eğer yapmadıysanız kodlarınızı yazabilirsiniz. Birbirinize destek olabilirsiniz gençler. İşte grup kodlarınızı Royal Pass'ı daha da ucuza alabilirsiniz. Şimdi hemen popülerliklere bakıyoruz. Ondan sonra da geçeceğiz. Ünsal 60 popülerlik. Ta Korkmaz var. Evet, Ünsal böyle atınca <laughs> herkesi götürmüş. Neyse, ismi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da onlara da teşekkür ederim. Arkadaşlar tek tek atın ya, atabiliyorsunuz. Bir böyle birkaç sıra yapın yani. Sıralama yapınca bu sefer başkalarının isimleri gidiyor. Abi soru, yeni güncellemeden sonra grafikler bozuldu bende. Grafik çok bozuk. İlk indirme 200 MB HD olarak, HD olmayan da 300 MB demiş. Yani bende bir şey gözükmüyor. Böyle birkaç bir girdim. Yani emülatörde misin, telefonda mısın onu da yazsaydın keşke. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor bende. Belki cihazla alakalı olabilir. Selam abi, soru alırsan sevinirim. Messi karakterini nasıl alacağız? Ne zaman gelecek? Arkadaşlar Messi karakteri olayı yani şöyle, normalde etkinlikler ayın 20'sinde geliyor. Yani nereden baksanız bir 3 gün var. Kasım'ın 20'sinde geliyor. Büyük bir ihtimalle de Messi karakter etkinliği de 20'sinde gelir diye tahmin ediyoruz. Çünkü Dünya Kupası etkinlikleri geliyor. Ha belki 20'sinden sonraki günlerde gelebilir. Ama çok uzatmazlar. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi sorularımız bu kadardı. Hemen gelelim olaylarımıza arkadaşlar. Hemen şu kısımda biliyorsunuz etkinlik kısmında yeni şeyler geldi gençler. Şurada Arjantin'le alakalı. Ve bunları şurada tezahürat olayları var. Buradan şey yapabilirsiniz. Maç tamamla, 3 maç tamamla, 5 maç tamamla. Bunların hepsini alabilirsiniz. Bu arada M17 için RP kartları da var. Burada güzel yanı arkadaşlar bir tane kalıcı şapka veriyor Arjantin milli takımının. Keşke burada şapka yerine şu Messi forması falan olsaymış. Güzel olmuş. Ya da M4 kalıcı olup Arjantin de olabilir. Ne bileyim. Bu desen bile olsa belki herkeste yoktur. Çok işte vardır diye düşünüyorum ama kalıcı olsaymış keşke. Böyle bir etkinliğimiz var. İşte 30 tane yaptığınızda bunu alabiliyorsunuz. 55'te şapkayı alabiliyorsunuz. Şapkayı biriktirebilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle bir etkinlik olayı da var burada. Şimdi hemen mekaniğe geçeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar ya dur şuradan formayı şeyini göstereyim.
Daha önceden göstermiştik arkadaşlar, biliyorsunuz burada PUBG Mobile ile Messi'nin böyle ortaklaşa <laughs> paylaştığı bir forma var. Öyle geçiyor. Global Chicken Cup. Burada arkadaşlar mesela günlük iki kere, daha doğrusu bir kere paylaşıyorsunuz. Hemen bir forma geliyor. Öbür gün bir daha paylaşıyorsunuz, bir forma daha geliyor arkadaşlar. Bu güncellemeden sonra aktif oldu, biliyorsunuzdur. Belki yeni görmüşsünüzdür. Güncellemeden önce paylaşmıştık. O zaman aktif değildi. Ben bunları mesela burada paylaşa basıyorsunuz ya. Burada bir şey yapmanıza gerek yok. Kapat dediğinizde orası mesela diyelim benim 2 idi 3 oluyor. Ama ben bugün yaptığım için o 2'de yani yarın 3 olacak paylaştığımda. Peki ne oluyor? Hemen mesaj geliyor arkadaşlar. Şöyle mesaj kutusuna bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi formalar geliyor. Bu formalar 7 günlük arkadaşlar. 5 kere paylaşabileceğimiz için 35 günlük Messi, şöyle tümünü okundu say diyelim ve al diyelim. Tamam, onu da al. Ve envanterden de şurada Messi ve PUBG Mobile işbirliği diye geçiyor arkadaşlar. Arkada Messi yazıyor. Böyle bir formayı da arkadaşlar alabiliyorsunuz. 35 günlük süre kullanabilirsiniz. Altına short mod bir şeyler eklersiniz. Ona göre de halledersiniz. Evet, şimdi gelelim şeye, bu yeni mekaniğe. Eğitim sahasında arkadaşlar güzel bir şey. Başka oyunlarda olan bir mekanik. İlla ki bilirsiniz. <laughs> Ama iyi olmuş. Benim hoşuma gitti. Yani silahları test edebileceğiniz bir yer arkadaşlar. Artık. Şuraya geldiğinizde arkadaşlar yeni oyuna artık mankenlerimiz eklendi şu şekilde. İşte 3 seviye kask, 3 seviye yelek, 2 seviye kask, 2 seviye yelek, 1 seviye kask, 1 seviye yelek ve cıbıldak. Şimdi mesela buradan bakıyorsunuz, tekliği aldım. Şu mesafeden kafaya atıyorsunuz mesela. Şeyleri yazıyor, hasarları yazıyor. 1, 42, 42. Niye atmadı mesela az önce şey? Atması lazımdı. 3. 42'de. 55. Oğlum hata mı var? 56 şey hasar veriyorsun da ikincisinde atman lazım. Saçma değil mi? Ya da ben mi yanlış mı? 65. Bak attı. Öbür günlerde bir saçmalık olmuş. Bir daha bakacağım. Bu zaten 93'te tek atmıyor vay anasını. 1, 2, 3. Aa, niye? 40 oğlum. 56. Oğlum 2'de düşürmen lazım. Bir seviyenin ne suçu var? Ne günahı var? Bu 2'de düşüyor da bunlar düşmüyor yani şeyine göre. Mesela bunun 3'te düşmesi lazım. 3'te düşmüyor. Çok garip. <laughs> Mesela gövdeler de aynı arkadaşlar. Mesela bakıyorsunuz 18. Kaç kere vurduysanız ona göre düşüyor arkadaşlar. Mesela 24.
Bunda bir şeylik var abi. <laughs> Kaybolmalarını biraz geciktirmişler bence. Çünkü yani 42-42 bunu düzeltmeleri lazım. Şunlarda hata var diyebiliriz. Ama güzel bir sistem. Burada keskin nişancı, başka silahlar, tabancaları falan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, oyuna gelen yeni mekaniğimiz de buydu gençler. Bundan sonra da bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
The blue team has scored for the first time.
Ulan.
Emre ne yapıyorsun ya?
Adam
Nice shot! Cover me!
neyi ne yapayım?
Harikasın abi. Herkesi vuruyorsun gördüğüm kadarıyla.
Ne herkese, herkese vuruluyor mu? Ulan bizim adammış bu.
Clear!
Mükemmelsin. Patlat arabayı.
Oh.
Target down!
Patlattı. <laughs> Patlat arabayı dedim, patlat. Helal olsun.
Killing spree for the red team! Reloading!
Burada kimse var mı? Yok.
Adamlar geliyor abi.
Cover me! Clear! Reloading!
Ya endicik.
No mercy! Kill! Cover me! Killing spree for the red team!
Arkada mı bunlar, nerede ya?
Şurada
The blue team is in the lead.
canım yok.
Killing spree for the blue team!
Oha. Direkt kafaya gitti.
Nice shot! Cover me! Expired! Reloading!
Canım yok lan. Ah.
Target down!
Oh.
Killed! Dead!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Çok iyi be.
Killing spree for the blue team!
Helal. Güzel. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.